Din davası, tarih davası, lisan davası ve her ne olursa olsun fark etmez. Bir defa evvela bu işleri bir entelektüel bir faaliyet olarak görmemek gerekiyor.
Tabii.
O işin en posa tarafı.
Öyle görürsen ne manası var ki? Evet.
İşin özü. Ya şöyle düşünün.
Evet.
Nehyanil münker, emri bil maruf.
Evet.
Bütün İslam coğrafyasının bu derece geniş coğrafyaya yayılmasının müsebbibi bu ya.
Hı hı.
İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek.
Evet.
Bu şuurla, bu dava şuuruyla hareket başlamıştır Atilla abi. Yani yoksa Mekke'de, işte Medine'de, Hicaz bölgesinde İslam yayıldıktan sonra o adamlar neyine gerek diye gitsinler işte Mezopotamya bölgesine dini anlasınlar, dini yaymaya çalışsınlar.
Çin'e giden var.
Çin'e gidenler var, Hindistan'a kadar gidenler var, Kuzey Afrika'ya gidenler var. Yani bu adamlar neden rahatını bozsun? Yani küçücük bir söz. Tamam, küçücük bir söz ama o kadar büyük bir harekete geçirecek ki onları.
Ya bir de gittiğin yerde farklı lisan, farklı kültür.
O dava uğruna yaşadılar yani.
Bir defa sen ne biliyorsun, ne anlatacaksın, bu da mühim.
Hmm.
Yani gittin diyelim. Şimdi hangi adamlar gidiyor? Ne seviyede? Kime ne anlatacaksın?
Tabii.
Şimdi fazla düşünmüyor. İşte deliler ve neydi bari bahsettiğin kitap?
Dahiler ve deliler.
Deliler ve dahiler. Bu deliler tarihi yapar, akıllar da yazar. Yani böyle. Tarihte geçmişte baktığın zaman üstün hamleler hep böyle deli tabii yiğit manasında. O her şeyi hesaplamayan. Bizim meşhur eserlerimizden bir tanesinde, hangisinde hatırlamıyorum. Kutadgu Bilig değil ama Atabetül Hakaik mı başka biri mi? Deli akıllı nasıl geçeceğini düşünene kadar çoktan deli dereye geçer falan gibisinden çok mümtaz bir sözü vardı böyle.
Tabii.
Hmm.
Yani bazen bu akla fazla pay vermemek lazım.
Ve gittiğin coğrafyalar fahri çok ciddi medeniyetler ha.
Valla Mahmut abi
Öyle şey değil yani, basit değil yani. 1000 yıllık, 10.000 yıllık tarihi olan medeniyetlere sen gidip
çok
Evet, evet,
İslam'ı anlatıyorsun ya.
çok ilginç kafalar.
Evet.
Yani ben onları her zaman şaşırırım.
Hı hı.
Bir tane mümtaz bir kafa var. Tutmuş şeye kadar, Endülüs diyorum, Afrika'nın son hududuna kadar gelmiş. Ordusuyla birlikte arkasında Berberi ordusunu almış. Ondan sonra artık geçecek yer kalmamış. Sonra artık denizin dibine gelince Fatih'in İstanbul Fethi'ndeki o deniz tablosu vardır ya, atı şahlanır böyle, böyle elini şöyle yapar.
evet, evet. <laughs> Zonaro'nun tablosu muhtemelen.
Onun gibi o da evet, Zonaron olabilir, evet.
Tam bilemiyorum ama olabilir. Abdülhamit'in ressamlarından.
Sonra elini böyle açmış dua ediyor. Allah'ım diyor, eğer karşıma denizi çıkartmasaydın gidebildiğim son noktaya dek gidecektim.
Hmm,
Hı.
Nasıl bir ufuk? Ne yani? Bu arada şimdi şöyle düşün.
Evet.
Tam empati yapılarak anlaşılabilir. Bir kadın veya erkek fark etmeksizin.
evet,
Bunun ailesi yok mu? Kadının var. Erkeğin var.
evet.
Çoluğu çocuğu yok mu? Var. Çocuğun yoksa annen yok mu? Var. Baban yok mu? Var. Yoksa amcam var. Neyse sevdiklerim var.
Evet.
Sen neredesin?
Dünyanın bir ucundasın.
Lisanını bilmediğim, adını bile bilmediğim bir memlekette. İlk defa gidiyorsun.
Aynen. Ve belki de gittikten sonra öyle bir insan topluluğunun olduğunu fark ediyorsun yani.
Ve yani
Hiçbir şeyden haberin yok yani.
Evet. Hı,
tabii bunu yapan bu arada Tarık Bin Ziyad.
evet.
Evet, evet.
Yaptığın harekete bak.
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum yani. O sanıyorum o duayı ediyor idi.
Hatalı da bir söylemi olmasın ama şimdi şeye bak, ufka bak.
Evet.
Nasıl bir şey bu? Bu ne?
İnanılmaz.
Veya başka bir örnek vereyim. Efendimizin Medine'de kaldığı evin sahibi Eyyub el Ensari.
Evet.
Efendimiz vefat ediyor. Yıllar yıllar geçiyor Emevi devri ve Emeviler İstanbul'a fetih hamlesi yapacak. Eyyub el Ensari de duymuş Efendimizin o hadis-i şerifini İstanbul mevzuyla ilgili. Yaşı da artık 80 küsürü geçmiş, 90'a merdiven dayamış. O da onlarla gidiyor. Gemiyi atlayıp bir gemiye de o biniyor, gidiyor İstanbul fethetmeye. Kafaya bak sen.
İşte aksiyonerlik budur yani.
Şeye bak yani.
Değil mi?
Bu arada silah bile tutacak gücü yoktur bu arada. Ha. Yani hani şey olarak 90 yaşındaki bir amca ne yapabilir?
Hmm.
Öyle şu an hayal
Evet.
Evet, evet.
edin.
Bizim burada olsa apartmandan aşağı inemez.
Aşağı inemez yani.
<laughs> Evet.
Asansöre bile binemez <laughs> Atilla abi.
Aynen.
Öyle düşün. Sonra ne oluyor işte?
Hmm.
Büyük Eyüp Sultan oluyor işte.
Evet.
O öyle oluyor. Ama
Hmm.
Var ya bunlar Resulullah'a muhabbet, başka bir şey değil.
harekete bak. Sonra Ahmet Yesevi'ye bakıyorsun.
Aynen.
Ya adam kime dokunsa Anadolu'ya bir tane şey çıkıyor.
Hmm, evet.
Alperen çıkıyor. Kime dokunsa Alperen olup çıkıveriyor.
Hmm.
Evet.
Enteresan şekilde ha.
Yunuslar, Mevlana'lar hep onun talebeleridir.
Hmm.
Tabii tabii. Hepsi onun şeyi soyundan geliyor.
Evet.
Hepsi o soydan.
Evet.
Evet.
Hepsi aynı ruh soyuna bağlı.
Evet. Evet.
Nasıl olacak bu iş? Nasıl olmuş bu iş?
Ya işte.
Yani akıl alacak gibi değil cidden. Yani bu işi böyle kağıtla, kalemle, hesapla, kitapla yaptığında neticeye varamıyorsun,
Hmm.
Hı hı.
ulaşamıyorsun. Çünkü bazı şeyler hesabın ve kitabın üstünde, ötesinde.
Evet.
Evet. Evet.
Bir tane ayet var, tam olarak mealini hatırlayamıyorum ama kabaca şöyle. Birbirinize çekişmeyin, rüzgarınız kesilir.
Evet.
Hmm.
Fevkalade bir bakış bu, aksiyona ait bir ifade.
Aksiyon, evet, bahsettiğimiz
Evet.
Evet, evet, evet.
nokta.
O yüzden oradaki zamanın devasa kafaları işi gücü bırakmış. Yani şu anlamda işi gücü bırakmış, çekişmeyi bırakmış, aksiyonunda. Örnek veriyorum işte anlattık Eyyub el Ensari.
Evet.
Aksiyonunda yok o onu demiş, yok torunum bana dedeciğim gitme demiş, yok bilmem ne bilmem ne demiş, yok sen giremezsin yaşlısın demiş.
Hı hı.
Yok işte şurada şöyle, burada bu kadar asker var sana lüzum yok. Bunlarla ilgilenmiyor. O aksiyonunun peşinde.
Hı. Evet.
Aynen.
Hakiki bir aksiyon. Aksiyon buradan oraya gidiş değil. Açsak yemek yediğimiz zaman karnımızı doyurmak bir aksiyon değildir. Annenin çocuk doğurması aksiyon değildir.
Hmm.
Evet.
Aksiyon yaptığın fiilin, hareketin üstün bir gayeye bağlı olmasına nispetle gerçekleşmiş olması şartına sahiptir.
Evet.
Dolayısıyla Ahmet Yesevi örneği verdik. Tarık bin Ziyad dedik. İşte Eyyub el Ensari dedik. Tarih bunlarla dolu.
Hı hı.
Böyle büyük kafalarla ve sadece bizim tarihimizde de değil.
Hmm.
Batı tarihinde de İskender'i anarsın, Henry'yi anarsın Fransızlardan, sonra Napolyon'u anarsın, anarsın da anarsın.
Hmm.
Bir sürü kafa vardır yani.
Hmm.
Şimdi aksiyoner adam başka bir kafadır.
Evet.
Ve o gündelik böyle çekişmelerden, politikalardan, ucuzlukların üstündedir. Onların çok ötesindedir. Hal tavır olarak çok daha başka bir bakışa sahiptir.
Hmm.
Kayıttan önce hani bir şeyi konuşuyorduk. Şimdi Uzak Doğu'dan birileri, Çinliler mi artık kim? Biz zaten kim olursa olsun Çinli diyoruz yani. <laughs> Şey olarak. Birisiyle herhalde şey neydi? TikTok'ın Amerika'daki şeyi sorumlusu. O bir tane Amerikalı senatör buna sorular soruyor. Yani oradaki resmiyeti falan anlayabilmek adına.
Hı hı.
Sen nerelisin diyor. İşte o diyor Singapur. Peki annen nereli Singapur? Peki işte şu nereli Singapur falan. Sonra altına gevezelik yapmış bizimkiler. Ama bu Çinli olduğun gerçeğini değiştiremez diye. <laughs> Şimdi onun gibi herhalde Çinliler yapmış, emin değilim. Böyle yapay zekalı bir şeyle, senaryosu baştan sona her şeyle saçma. Fakat orada güzel bir pırıltı veren bir şeye rastladım. Ufak <clears throat> YouTube kısa videosuna.
Hı hı. Evet.
Hikayeler halinde yapıp birleştirmişler. Uzun bir hale getirmişler ama aslı kısa, özeti de şu. Bir karate şeyi var, ekolü var. Yani Kung Fu ekolü var.
Evet.
Bunlar kendi ekollerindeki talebeleri yetiştiriyor. Sonra bir de düşman ekip var. Ve düşmanda da hani ona da kara bulut diyelim. Kara ekip, kara hoca neyse. O geliyor kara hoca. Bunların hepsini darmadağın ediyor ve bütün o ekolün, beyaz ekolün yani Kung Fu ekolünün hocalarını da olmak üzere dövüp bırakıyor. Tabii bunlar perişan halde ve şöyle de bir şeyleri var, serzenişleri var. Şimdi biz nasıl kurtulacağız? Eğer bu adamı yenemezsek, bu siyah elbiseli adamı, o zaman bizim her şeyimiz gider. Acilen bir yol bulmamız lazım derken işte başka bir yerde bunları gözetleyen 4 tane insan var.
Evet.
Üçü hoca, bir de hocaların yetiştirmiş olduğu bir talebe. Fakat bunlar başka bir alemden. Yine hepsi onlar da bir ekolün sahibi ama farklı. Onların hepsinin ötesinde farklı bir tabiata sahip. Üç hoca talebesine diyor. Git şu siyahlı çok zayıf birisi zaten, ona dersini ver. O da kendisine güvenip güvenmemek arasında gidiyor, aşağı iniyor o tepeden. Bu beyaz kung fu ekibini dize getiren siyahlının karşısına çıkıyor. İki hamlede onu perişan ediyor. Sonra beyazların hepsi ağzı açık bir şekilde soruyor. Sen kimsin diyor. Bizi nasıl kurtardın böyle? Bizim seni tanımamız, bilmemiz de sana tabi olmamız lazım. O da diyor ki çok zayıf biriydi. Ben sadece zayıf birisini dövdüm deyip çekip gidiyor. Sahne bu kadar. Sonra devamı ayrı öyle.
Evet.
Tabii onlar özel birlik, özel ekip yani. Şimdi demek istediğim şey şu.
Hmm.
Evet.
Sıradan insanlar çelik çomak oynayıp dursun.
Sen çağ açıp çağ kapatacak işlerle uğraş.
Evet, evet.
Büyük şeylerle uğraş.
Tabii.
Dolayısıyla o ağdını yaksın, ağlasın, sızlasın. Sen çağı kapatıp çağ aç.